Selamun aleyküm değerli takipçilerim, Hebi Sucuğunuz kanalıma hoş geldiniz canlarım. Yanayruk. Üf. Sefalar getirdiniz valla. Şöyle eşimle beraber. Kızım Efe gelmedi teyzelerim. Dışarı çıkıyoruz.
O, o ben, ben belki dışarı çıkarım dedi.
Bunun da arkadaşlarından planları var tabii ki. Biz çıktık. Evimiz çamaşır dolu biliyorsunuz. Dün söyledim size. Makinenin içinden çıkarttım bunları, ıslak kaldılar canlarım. Gidiyoruz. Biraz gezelim, biraz izin alışverişimi yaparız. Ne yaparız? Ee, bir makine alalım öncelikle.
Diyorum hanıma ki ben aslında bunu tamir ederim. Aslında en fazla hani makine yapacağım en fazlalık masraf kırk elli lira.
Yok yok.
En fazlalık masraf kırk elli lira. Ama yani bozuk şeysini de biliyorum. Aması hangi çamaşır makinesiye gitsen sana bin, bin, e, bin liralık hani Türk e, lirası olarak bin liradan beş bin lira arası bir masraf çıkarır. Çünkü o bozuk parça için makinayı sanki fabrikada yeni yapar gibi parçalayacaklar. Yani o sebepten dolayı uğraşına, emeğine değmeyecek bir şey. Neyse ben tutayım onu hatun.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Hani o, o e, uğraşa, emeğe yani uğraşacak de, değecek bir şey değil yani. Aslında ne bozuğu biliyorum yani ben ama
Bir de bizim çamaşır makinesinin yerine ulaşılamıyor ki bu kadarcık bir yer. Erdoğan oraya ben sığmayırım buraya ki biz. Makineye zorla çamaşır atarım.
şimdi makinayı ardiyeden çıkaracaksın.
Merhaba.
Aleykümselam.
Zeynep sen geç anne.
Makineyi ardiyeden çıkaracaksın. Ondan sonra koyacak yeri yok. Onu taşıyacağım, taşıyacağım o zaman balkona. Balkonda da çamaşır.
Pirek Erdoğan aşından yoruldum Pirek.
Hani şuydu buydu. Günaydın Baran. Nasılsın? Ben de tıraş
Herkesin hafta sonu rutini. Kimi tıraş etmeye gidiyor uşağını, kimi kuaföre gidiyor.
Dededen mi çocuk?
Yurt dışının genel cumartesi pazarı.
İyi. İşini biliyor ha.
E, e, uuu, biz ona binemezdik Zeynep. Bu şimdi yanay.
Ha buraya bir çadır kuracağım.
Oo, şunu da unuttuk. Arabanın kliması bozuk. Her şeyi bozuk canlarım.
Tek tek her şey bozuluyor. İzin öncesi mantığı.
Olsun. Bozulmayan insan karakteri olsun değil mi canlarım? Hiçbir şey olmasın. Bize bir şey olmasın. Yakınlarımıza bir şey olmasın. Sevdiklerimize bir şey olmasın. Düşmanıma bile bir şey olmasın. Allah'ım herkese iyilik, sağlık versin. Başka bir şeye gerek yok. Annem serinde dur kızım. Abi telefonuma da bulsam abi elimdeki bir tripod da taksamın önüne öyle yapayım. Bu benim kolumu ağırtıyor canlarım. Çekemiyorum, yapamıyorum. Elim ağırtıyor gerçekten. Media Markt'a gidelim dedim Erdoğan'a. Saturn'a gidelim. Bir de bir yer var böyle. Ben dondurucumu aldıydım da oradan öyle buzdolabı gibi olan dondurucumu. Hatırlar mısınız? Çektiydim.
Güleş, ben bir şey unuttum, eve çıkıp geliyor.
Ne?
Oraya kadar araba soğuk.
Ne unuttun?
Ha, kulaklıklarını unutmuş. Ee, orası da ne biliyor musunuz? Toptancı. Beyaz eşya toptancısı. Oraya gidecek. İnşallah ama bugün bura belki de kırk derecedir bilmiyorum. Ha böyle. Yaprak hiç kıpırdamayalım Allah aşkına. Bizim parkımız burası. Şöyle bakın göstereyim size de bak. Ay, evladımız. İşte burası da Disu siteye. İşte böyle ben büyük bir binaların yanında duruyorum. Yani büyük yanında duruyorum. Büyük binalarda duruyorum. Gel Fethi. Yandın da. <clears throat> Su alsaydın arabadan.
Onlar da sıcaktır Tam sulara şey güneş vuruyor.
Yok yok. Yok yok onlar serin. Arabanın bagajında aşkım. Al da gel bebeğim hadi. Dondurma yedin ya. Ne yapalım? Videolarımı beğenmeyi canlarım unutmayın. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Videolarımı izliyorsunuz. Güzel. Allah razı olsun hepsinizden. Sağ olun. Ondan sonra abone olmayı unutmayın. Eğer size bildirimlerimin gelmesini istiyorsa zil işareti var kenarda. Ona basın, tümü olarak ayarla. Sizleri buradan öpüyorum canlarım. Sizler olmasanız ben olmazdım. Buralara gelmezdim. Video atmak önemli değil. İstersen hep diyorum en profesyonel videoyu çek. İzlenmek önemli. Önemli olan sizler işte. Bizler değil. Ben burada kendi kendime konuşsam bir işe yarar mı? Yaramaz. Sağ olun canlarım. Çok sağ olun. Minnettarım sizlere. Sağ olun. Tekrar tekrar. Allah da sizin o güzel gönlünüze göre versin. Bakalım makine kaç lira canlar. Taksitle almayı düşünmüyorum. Taksit taksit olmuyor yani. Bakalım kaç liradır. Ben bir beş yüz euroyu gözden çıkarttım. İzine gidecek olduğumuz zamanlarda bu hiç iyi olmadı ama hep böyle oluyor. Biz alıştık. Her zaman aynı. Aynı terane. Bozuluyor. Atayırık giderken hep de böyle. Ya araba bozuluyor. Arabanın diyorum ya kliması da bozuldu. Altının da bir tamirlikleri var. Sürerken onu ses çıkarıyor. Ama o ne de bilmiyorum tabii, o işlerden anlamayırım. Erdoğan'ı duydunuz. Kalktı makine tamirine. Diyor ki hatun ben bunu bir haftada tamir ederim. Dedim ne yapacak? Bir haftada tamir edeceksin. Bir haftada da dedim parçalarını bulursun. Çamaşırları da yıkarık elimizde. Eskiden nasıl yıkardık? Biz bile yıkardık. Vallahi uşak idim gene yıkardık. Ondan sonra merdaneli makine aldıydık canlarım. Merdaneli makinede yıkamaya bayılırdım. Abi Zeynep, Zeynep ne? Zeynep koca kız öldü. Ben ufadım. Bire giderdim. Bire merdaneli makinede bayılırdım çamaşır yıkamaya ki. Sıkması böyle içine sokardın ya diyorum onu arada. Elimizi kapsa kapardı. Bayılırdım eskidenki işleri.
Kim o Zeynep?
Ben başka yere gideceğim. Ya.
<laughs> Kim o, Kübra mı? Meryem alışverişe değil değil mi? Uşakta biliyor. Bir şişe suyumuz yok evde canlarım. Alalım da suyumuzu. Meyve alalım biraz. Ondan sonra gelelim. Ekşine gitmek istiyorum. Sizlerle beraber inşallah gideceğiz. Şimdi gidelim canlar, makine yolda alırken oralardaki beyaz eşyaları, buraların fiyatlarını bakalım Türkiye'yle alakası var mı? Sizler de ona göre yorumlar yaparsınız inşallah. Hadi bakalım gidelim. Gidiyorum. Erdoğan.
Evet abi.
Ne umacak ne bulacak bakalım.
Allah kerim.
Abi telefonun da şeysi kırıldı ya.
Bir onu değiştirmek lazım.
Ekran koruyucusu. Hiç çekim yapamayırım. Alıyor gözümü. Terden su olduk ya.
Ön cam o kadar ısındı ki camdan içeri şeyi kaloriferden sıcak vurur gibi sıcak vuruyor.
Gießen, Fulda, Gelnhausen, Würzburg, Aschaffenburg, München, Duisburg, Wolfgang. Nerelerden izliyorsunuz beni? Ego! Var mı buralarda? Var var. Fulda'da var bilirim. Gelnhausen'de de var takipçilerim. Herkese buradan selam olsun. Ee, yakından uzaktan Türkiye'deki akrabalarım, dostlarım, komşularım, sizlere de kucak dolusu selamlar olsun. Bu güzel Allah'ımın verdiği günlerden. Hable gidiyoruz işte bizler. Oo, kahve makineleri. sekiz yüz doksan dokuz euro ama çok güzelmiş. yüz doksan dokuz lira çiftlisi. yüz elli dokuz euro bu. Şu beyazı çok güzel bak. iki yüz elli dokuz lira. <clears throat> Gene müzik var burada. İnşallah telif gelmez. Gelirse de ne yapalım? Bu videonda para kazanmazdık yani. Yapacak bir şey yok. Ha bunlardan bir deneye ihtiyacım var. yüz yetmiş dört euroya düşmüş. Masaj koltuğu.
Şeyler nerede? Benim bunlardan vardı. Türkiye'deki evimde bıraktım onu canlarım. Bunlar çok güzel ama ütüler. Hazneli ütüler de şöyle. Çok geç yani bir çember, bir bir şey, bir eşarp ütülemeye çok zor oluyor onlar. Ee, bize. Ben çünkü sürekli ütüyü açarım. Bir eşarba, bir tek gömleğe. Onların kazanı kaynayana kadar. Oo, Dyson. Sen ne yaparsın Dyson? Bakın. Dyson'lar. Envai çeşit. Hmm. Sen araysın. Kaleguli. Oo, makinalara bakın canlar. beş yüz altmış dokuz. Kaç kilo? dokuz kiloluk.
Bunlara bak ha.
Bunlar Miele Erdoğan.
Hmm.
Hani Zeynoş?
Ama sekiz kilo alıyor ya. Havsa hav küçüğü e, şey alıyor.
O dokuz alıyor, bu sekiz alıyor. İşte küçüklerinin büyükleri var dedi Birgül abam bana.
Bak ha bu da sekiz kilo alıyor.
Birgül abam var ya, Birgül abam.
Ha.
Dedi ki Filiz küçükler büyük on kilo alıyor dedi de. Allah razı olsun.
Ha bu da şey.
Az çekil bakayım.
Ha bu da oluyor bizim oraya. Bu da sekiz kilo. Bu da sekiz kilo. Bu da oluyor.
üç yüz yetmiş dokuz.
Ha bir bizimki.
dört yüz.
sekiz kilo. Hatun.
Ulan yavaş da dur da dur. Köynük. Bunlar köynük. Bekolar. Benimki de bekoydu. Buydu. Ha, benim çamaşır makinem. üç yüz doksan dokuz, dört yüz lira. Bu üç yüz yetmiş yedi liraya düşmüş. Bu kaç kilo? dokuz kilo. Ha, bizim oraya olmuyor mu?
Bu ne? dokuz kilo mu?
Beko dokuz kilo ha.
Oluyor. Yok. Bir dakika.
Angebot'ta. Yani indirimde. Abi iyi, dokuz kilo büyük. Abini sevdim hem de Beko.
Ama şey değil mi? dokuz kilo. Ha bu olmuyor aşkım.
Niye olmay?
altmış.
Geniş bu aş. Ha, dur.
Ya böyle öne gelse olur da buradan olayım ha buradan. O önemli.
Yok.
Önde durur önde. Kurutma makinesinden önde durur.
Kapıdan geçmiyor.
Kapıdan gir, girmeyeyim mi?
E, he.
Niye girmeyeyim?
altmış milim.
Zeynep! Bir yere gitme, neredesin? Bu sekiz.
Hem daha bundan daha ucuz ha.
E, olmadıktan sonra ne yapacak? Ha bu olayım mı? Bu da sekiz kilo.
Ha bu da Beko sekiz kilo. Yok, bu Beko değil.
İşte olmay, ev sıkıntılı ev.
Ha bu Beko. Aynısı bizimkinin.
Ha onunla Samsung. Bu okey. Bu en geri marka. iki yüz kırk dokuz lira bu. Bu da beş kilo. Bunu hiç almam.
yedi kilo.
Bir evim olursa buzdolaplarından alacağım. Olmay işte. Sevdiğin olmay canlarım. Kabı küçük.
A E G.
Bu da dokuz kilo yedi yüz euro.
sekiz kilo.
on kilo altı yüz yetmiş dokuz euro. dokuz kilo beş yüz küsür lira.
Bunlar çok geniş abi. Bunlar hiç yapmıyor.
Ha bu sanki oğlu gibi Erdoğan. Ha bu olmuyor mu?
Yok.
Ama burası ince.
İnce de. Bak götü bir de şu, şurası bak hesapla şöyle. Ne kadar geniş.
Diyorum sana ki ha burası geniş ol, olsun ha bu leloni. Şurası kapıdan gireni alalım.
İşte.
Makine önde kalabilir diyorum sana. Anlar mısın beni?
Tam bak dinle beni abi. Hani arkaya ensiz olduğunda makinaların hepsi standart altmış santimdir. Arkası ensiz olduğunda ona bakıyorum. Abi arkası ensiz olacak şunun gibi.
Olmazsa ne oluyor?
Ensiz oldu olmadığında kapıdan geçmiyor. Ama ensiz olduğunda şöyle yan kapıdan sokacağım, çevireceğim onu.
Ha bu makineye bak ne kadar çirkin. Hiç ha burada şeyleri yok. Bu ne?
Ha buradan çeviriyorsun.
Burada çıkıyor ekranda.
Buradan şeye basıyorsun.
Sevmedim onu. Ha böyle yazılı daha güzel. Ha bu da dokuz yüzden neredeyse dört yüze düştü. sekiz kilo. Bu da mı olmay? Samsung.
Yok.
Biz şimdi iyisini mesela Siemens, Beko, Arçelik e, modelleri oluyor ya canlarım.
Ha bir dakika, bu olabilir belki de. elli beş olabilir abi.
İyisi gerisi de biz onu aramayırız. Biz kapıdan gireni arayırız. Her zamanki gibi. Bizim istediğimiz değil, evin istediği olacak.
Bu olabilir ha.
Oluyor mu?
Aha elli beş yazıyor bu.
sekiz kilo. Hangisine elli beş? Neresi? Ha bura mı elli beş? Ha bura mı yazacak?
Yok. Bak şurada yazıyor. altmış.
Ha.
seksen beş santim yüksek. elli beşte eni.
Oo, ha bu da büyük ha bu.
Ama baksana. Çok, ne bileyim.
Ne?
Ben küçük gördüm onu.
Güzel. Hepsi aynı yerde o.
Ha.
Kaç kilo bu?
İçi de büyük. sekiz. Ha kızım.
sekiz kilo.
Bir bakalım, bir deneye durun da karar verelim. Evet, bunları da Melek abam için çekiyorum. Buranın fiyatlarını e, merak ettiydi. Sizler de merak ettiyseniz canlarım bakın sıralan çekeyim size süpürgeleri. Dünkü videomda da dediydim. En geri markadan en iyiye doğru Miele bakın. Bunu bu bacaklı yukarıda kalkay hem süpürüyor hem siliyor. iki yüz doksan dokuz, üç yüz doksan dokuz. Şöyle hazneliler var. dört yüz kırk dokuz, beş yüz kırk dokuz. Connect. Connect markası çok iyi bakın. Connect. sekiz yüz doksan dokuz euro. altı yüz yirmi dokuz euro. Bu bin euro. Roborox. En iyisi buymuş canlarım. Roborox markası çok iyiymiş bu süpürgelerde. bin yüz otuz sekizden dokuz yüz doksan dokuza düşmüş bakın. Roborox. Ecovacs hem süpürüyor hem siliyor bak. bin dört yüz kırk dokuz. iki yüz liradan iki yüz eurodan bin beş yüz euroya kadar neredeyse çıktık. Başka da yok canlarım. Bunlar ayakta süpürgeler. Şöyle. Dolu dolu büyük kocaman yer işte. Alabildi onu. Ana kız bunlar neydi? Bak ha. Buraya demek açaylar. Burada süpürüyü siliği gösteriyor bak. Miele. En iyi makine markası. Oo. Oo, bununki ne kadar büyük ya kız. Miele. Bakın fiyatına canlarım. iki bin liradan düştü neredeyse. Bu kurutma makinesi ama. İşte bunlar da fırınlar. Siemens. Ha, bu benim fırınımdan ha, aynısı. Ama bu böyle geri açılıyor. Benimki böyle açılmıyor. Bakayım bu da aynı. Ama bunlar niye böyle geliyor bu yana? Ha, ha bu benim fırınım.
Bakalım bunun yıkama ayarı. Bakın canlarım, yıkama ayarı bu işte. Hani benim fırınımı hep sorarsınız ya. Bakın canlar, şöyle olacak. Şunu buraya getireceğiniz. Bunu da bu an ayara getireceğiniz. Sonra fırınınızı kapatacağınız. Buraya kilit ayarı açılıyor. Bir de saati geliyor. üç saatte diyelim fırın kendini temizliyor. O anda bitmeden siz bunu asla açamazsınız. Siemens benim mutfak fırınım da bu. Gerçekten yıkamasından çok memnunum. Baştan anlamadım ama şu anda memnunum yani fırınımdan. Bu hep sökülüyor bu arada. Bu camı buradan kaç parçaya şuradan atay bu. Ee, zor da değil. Yıkaysınız. İşte derdiniz ya bana ki Filizciğim fırının hangisi? Benim fırınım Siemens. Bakın şu ayar olacak, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bir de bu. Ondan sonra makine bunu yıkarken bu kendi kendini toz moz asla atmaysınız. Bazen yazayla bana Filizciğim fırın nasıl kendini yıkay? İşte bir şey mi sıkaysın içine, su mu bağlanıyor? Elektrikle canlarım ısıtarak yağları eritiyor. Tek kendi kendine siz hiçbir müdahalede bulunmaysınız. Deterjan, su öyle bir şey içine girmiyor. Sadece elektrik ısıyla bütün tavan mavan hepsini yıkay yani. Bakalım Erdoğan ne yapıyor orada konuşuyor sahiplerinden.
Sein, sechste, sechste, siebte Jahr, ne?
Der läuft jeden Tag bei uns.
Dann hast du, bei, angenommen, geht nach sieben Jahren kaputt, weil repariert wird da sowieso nichts.
Okay.
Ha bu kaç kilo? dokuz mu?
Evet. Dann gibt's äh, wenn falls nach vier Jahren die Ver
Canlarım galiba bunu alıyoruz.
Komplette Geld zurück.
komplette Geld zurück.
Başka hiçbiri olmuyor bizim buraya.
Ja.
Bei vier Jahren, sagen wir mal.
Bir iki tane olan var, o da Lage'de yok.
Auch bei sieben Jahre. Ich habe mal auf sieben Jahre gerechnet.
Ach so.
Angenommen, du hättest sieben Jahre bezahlt, zwei Euro neunundvierzig.
Ja. Ja.
Hättest du bezahlt zweihundertneun Euro, würdest aber Maschine für fast fünfhundert wiederkriegen.
Ja. Şimdi bak. Şimdi nein.
Ja, Lappen hin.
Ha bunu, baksana aklına bunu.
Hier, Lappen. So.
Ach so, der hat nur
Das,
Ha, bakayım.
Lappen.
ja, das, das schon, aber ja, nee, das bei dem nicht.
Weil manche gehen bei denen. Okay.
Das ist einfacher.
Habt ihr so welche?
Gitsin bakayım.
Na, natürlich. Ich sag mal, äh, alle diese, die haben das alle.
Ja.
Ne? Ähm, kommt halt drauf an, wenn ihr richtige haben wollt, mit gute Wischer, naja, dann musst du halt schon so sechshundert, siebenhundert Euro musst du schon rechnen.
Okay.
Aufwärts.
Ha bunu çalıştır bakalım, gitsin bakalım.
Ne? Also, je nachdem.
Gidin lan. Bu da Sibirken benim yüreğim çatlar.
Bak konuşuyor.
Çabuk çabuk. Adam da gülüyor ben.
Diyor ki beş yüz altı yüz eurodan başlıyor diyor. Ufak diyor.
Bak. Sen bunu çalıştıracaksın Melek abamın üst katında yana orası. Bunu açacaksın oraya kız Mek. Getireyim mi sana bundan bir tane kız? Bu bizim evlerimiz olmaz. Bizim evler ha bu kadar boyu yeni zaten. Bunu çalıştı doğru ahıra. Gelene kadar bu süpürsün silsin. Aha gidiyor. Bak ne diyor, ben nereye gideceğimi bilirim diyor. Ha bunun benden çok akıllı yoksa ha bu ara ben de adam diyelim. Bak. E şimdi ha buraya geldi. Ha burayı alamay. Ne olacak? Alıy alıy. Ha bak buraya iki kere sibirkelan atay bu yana. Ha. Senin gideyim ben aklı o. Ben de nereye gideceğimi bilirim. Hem de konuşuyor ya. Ha buraya da geleceğini biliyor musun? Bak bak oraya çıkıyor ya oralara. Ana. Bak. Bak bir şeyin üstüne de çıkıyor bak. Philips. Çok akıllı. Hadi sen sibir sir buralar, ben gidiyorum ha, görüşürüz, bay bay. Senin de benim gibi cumartesi pazarın yok, çalış. Evet canlarım, makinamız bu. Hı. Markasını hiç bilmiyoruz.
L C.
Yani e, bilmediğimiz bir marka. beş yıl garanti yaptırdık ona canlarım. Toz gözü bayağı büyük. Ha buraya vernel koyuluymuş. Aynı gene yani. Buraya da ön yıkama, buraya ikinci yıkama. Burası da içi. Kaç kiloluk? sekizde Erdoğan.
dokuz.
dokuz, sekiz.
dokuz.
Emin misin?
Aha. Bugün gösterdim ya bunu sana.
Bayağı büyük. İyi dedi adam. Bize hayırlı olsun inşallah. Güle güle kullanalım. Parası da altı yüz euroya yakın. beş yüz altmış euro garantisinden beraber. beş yıl garanti parası ödüyorduk.
Evet.
Ondan beraber bu kadar. Şimdi bunu Erdi'ye koyacak. İnşallah huzurlu, nice mutlu yıllarla bozulmadan kullanırız. Sizleri de çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.